Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Geçenlerde bir videolarda bahsetmiştim. Çok güzel bir Miro yavru aldık diye. Hatta aldığımız en güzel Miro yavrulardan olur kendisi. Arkadaşlar bunu artık gönderme zamanı geldi. Bu yavrumuzu kendini kurtardı. Bu. Bunu aslında satmayacaktım, göndermeyecektim arkadaşlar. Festival ayarında bir yavru. Ne oluyor lan? Ulan ne biçim konu lan onlar, kavga ediyorlar. Kapışıyorlar. Beni görmüyorlar ha. Eşleşmeye çalışıyorlar herhalde. Ya dövüşüyorlar. İşte onlar hep gelip benim kuşları ürkütüyorlar. Bak ya. Yürü gidin! Arkadaşlar. Değil mi? Bunu göndermeyecektim aslında da. Baran'a göndereceğim kuşların bir tanesi kaçtı. Kaçınca ee, bu güzel yavruyu gönderme kararı aldım. Kafasında biraz tüy eksik, dövmüşlerdi. Bu çok güzel bir eşlemenin altı arkadaşlar. Muazzam bir miro. Yani kuş her şeyle mükemmel. Ayak, kanat. Ya şuna bak, daha yavru abi. Bu koyuluk daha yavru. İnce tüy atmadı daha. Şu da prens erkek var ya, tepeli. Bu da prens erkek tepeli ile e, Şahin'in eşi kara dişinin yavrusu. Tepesi içinde saklı bu kuşun. Bu ikisini gönderdim. İkisini birbirine vurduğu zaman alttan böyle çok güzel zaten düz müre alacak. Ama bunu tekrar bir tepeli erkek aldığı zaman buna altından muazzam yavrular alacak. Bunlar Baran kardeşime gidiyor. Kuşadası'na gidecek. Artık göndereceğim. Baran'ın kuşları da. Ee, Resasileri zaten çekmiştim. Resasiler Batman'a gidiyorlar. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Maşallah maşallah. Resasiler Batman'a gidiyor. Bunlar şeye gidecek. Şurada bir tane çok üst düzey bir platin yavrum var. Şuradaki canavarların altı. Kanalın bazen introsuna da atıyorum.
Bu tüyden sonra kanatlar kapkara, kafa sapsarı olacak. Allah'ın izniyle dişidir kendileri. Bunu satacağız, sahiplendireceğiz. Platin dişi ihtiyacı olan Instagram'dan ulaşsın. Kuşun anne babasının zaten resmi videosu Instagram'da paylaşılıydı. Bu dişiyi de sahiplendireceğiz. Tüyden sonra çok güzel olacak. Yarın sabah göndermeyi düşünüyorum. Batman zaten bugün gidiyor. Miro yavruları da yarın Allah'ın izniyle gönderiyorum. Kümesimizin dört üyesi, dört yavrucak kümesten eksiliyor. Prens erkek karaya kuru yapıyor ha. Prens bir atayım da. Şurada takılsın ya. Yavrum babanı son kez gör de. Baba gidiyor. Bu yavru, bu babanın yavrusu arkadaşlar, öten. Tüyden sonra böyle güzel kaliteli bir şey olacak. Barancım kıymetini bil. Baran'ın Instagram'da e, YouTube kanalı da var. Mirocu Kuşçu diye. Şarjım bitiyor şimdi değil. Oradan Baran'ı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kuşadası'nda besliyor. Bu yavru da, şu yavru da, şu prens erkekle şu içerideki dişinin yavrusu. Tepesi içinde saklı olanlardan. Prens, oğlum. Senin Allah'ına kurban. Bu da işi. Evet, prens biraz takılsın burada. Dur kapağını açayım da içeri girmek isterse. Girsin. Prens'in suyu var mı? Var. Prens de işi biraz takılsınlar. Ben de kuşların tam kutusunu falan hazırlıyordum. Birazdan göndereceğim. Şurada yumurta kutusu var. Ee, Baran'a bunlar içindekiler değil de yemle falan gönderiyorum. Baran'a Sivas'ta şekerinin yumurtalarını gönderiyoruz. Gökhan abiye verecektim de ben bunları Baran'a göndereyim. Baran çıkarsın. Gökhan abiye sonra veririz. Sivas şekeri yumurtası. <sighs> Bunlar da gidiyor arkadaşlar. Bunları da aldılar maalesef. Miro isteyenler vardı. Bir takipçimiz. Bu gerçekten sınıf olan, alt koyuluğu falan muazzam olan miroları yavruları aldı. Hummi dişimiz var. Çok güzel bir hummi. Şurada bunlar sürpriz ya. Bunları söylemiyorum. Bunları tüyden sonra göreceğiz. Dur bakayım. Basın görünüyor mu? Çok az. Kanat yerinde. Bel temiz. Tepe tamam. Karnını nasıl doyurmuşlar görüyor musunuz? Maşallah. Maşallah. Kırçık yemin kudreti. Diğeri, diğeri de doyuk. Ben gene de biraz daha yem atayım. Mısırı yemiyorlar enteresan bir şekilde. Ona bir anlam veremiyorum. İçeriye gidelim. Besle besle. Yavruları iyi besle. O yavrular emanet gidecek. Bu tastaki yavrular da gitti. Onlar da gidiyor arkadaşlar. Kapıyı örtek de. Allah Allah. Çıkrık tuttu. Baran'a bir de buradan ilaç şeyi yapacağım. Baran'ın sıkıntısı var. Bu ara başı dertteymiş. Birkaç mısır işinden. Ona bir karma yapacağım buradan. Göndereceğiz. Lan niye mısır yemiyorsunuz oğlum siz? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gerçi az önce bayağı yem döktüm. Hadi bakalım. Baran'ın kanalını takip etmeyi unutmayın. Mirocu Kuşçu. O da kendi içerik üretip video paylaşıyor. Sivas'ta şekerinin yumurtasından göndereceğim bir çift hediye. Orada üretecek. Bakalım. Mısır yemiyorlar ya, enteresan. Şu yeşilli toprak kurumuş. Şurayı biraz sulayalım da.
Çimenlerimiz kurumasın arkadaşlar. Şuraya da kuşların duş yeri. Şunu da doldurayım. Oradan çıkıp duş alıyorlar. Gel. Gel. İçeride yemiyorlar. Kuşları bu ara açık bırakıyorum. Girip çıksınlar, alışsınlar diye. Kaçak Mirom'dan hala haber yok, gelmedi. Arapların bir tane yaşlı dayı var burada, altmış yaşında falan. Çatıda kuş besliyor. Arap onun oraya inmiş. Buradaki çimenler benim için önemli. Kurumamaları lazım. Hı. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Özkan abiye çekilişine vereceğim bangoları da buraya ayırdım. Burada takılıyorlar. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar.